Velakin mübarek gözleri ve kulakları cümle azalarından daha güzel idi. Doğudan batıya bütün Müslümanlar, muvafık ve muhalif hepsi bilirler ki Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem çok kere kulağından ve gözünden dolayı dua buyurmuştur. Ey benim Allah'ım, beni kulağım ve gözüm ile faydelendir. Benim gözümü ve kulağımı benden sonra ümmetime miras bırak. Allahü Teala bu iki duaya icabet etmiştir. Resul-i Ekrem sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretlerini hayatta Ebu Bekr ile faydelendirmiştir. Vefatlarından sonra Ebu Bekr'i miras tutucu halife etmiştir. Bu iki dua o iki duaya benzer ki Ebu Bekr Hazretlerine buyurmuşlar idi. Allahü Teala sana hayatımda ve vefatımdan sonra benim tarafımdan en iyi karşılıklar versin. Bu duaların tamamını Allahü Teala kabul buyurmuştur. Zira İslam dini önce ve sonra Ebu Bekr Sıddık radıyallahu teala anh hazretleriyle karar tuttu. Malik bin Enes Ebu Hüreyre'den radıyallahu teala anh rivayet etmiştir ki Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurmuştur. Eğer Ebu Bekr olmasaydı Allahü Teala Hazretlerine ibadet olunmaz idi. Önce kimse Müslümanlığa gelmezdi. Sonra da kimse Müslümanlık üzere kalmaz idi. Her kim ki o İslam dinine geldi ki Allahü Teala'nın tevfikiyle geliyordu. Lakin Ebu Bekr radıyallahu teala anh hazretlerinin İslam'a gelmesi bunlara sebep idi. İyi düşünürsen, istersen bu sözlerin doğru olduğunu anlarsın, bilirsin. yirmi beş. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretleri son hastalığında vefatları yaklaştı. Cümle halk yani eshab-ı kiram hüzünlü ve telaşlıydılar ve muzdarip oldular. Lakin Ebu Bekr radıyallahu teala anh hazretleri tamam ilmi, sekinesi ve hilmi ve fadlı, aklı ve tedbiri sebebiyle o fitnelerde ve afatlarda, hilaf ve ihtilaflarda halka derman olurdu.
Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem vefat ettiler. İhtilaf oldu. Hazreti Server-i Alem dar-ı bekaya, ahirete irtihal ettikte, göçtükte bir kısım dedi ki vefat etti. Bir kısım dedi ki vefat etmedi. Her iki kısım toplanıp kılınçlar çekildi. Abu Bakr radıyallahu teala anh hazretleri hücre-i saadete girdi. Rıfk ve kararlılık ile Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretlerinin yastığı yanına geldi. Mübarek yüzünü kıble tarafına yöneltip üzerine bir çarşaf örtmüşler idi. Mübarek yüzünden örtüyü açıp baktı ki dünya aleminden ahirete göçüp